İbretlik bir görüntü var sırada. Yollarda nasıl insanların araba kullandığını, o magandaların insanların hayatlarını nasıl hiçe saydığını gösteriyor. Dahası iki çocuğuyla yolda yürüyen bir babanın çocuklarını korumak isterken neyle karşı karşıya kalabileceğini, nasıl tehdit altına girebileceğini anlatıyor. Fazla yorum yapmaya gerek yok. Sadece direksiyondaki magandayla ona yardım eden suç ortağının kısa süre içinde yakalanmasını ve hak ettikleri cezayı almalarını bekliyoruz.
Kocaeli'de bir baba iki çocuğunu okula götürüyordu. Yanlarından hızla geçen cipin sürücüsünü uyardı. Sonrasında yollarına devam ediyorlardı ki araç tekrar yanlarında belirdi. Sürücü babayla tartışmaya başladı. Sesler yükseldikçe çocukların endişesi arttı. Araçtan inen öfkeli sürücü eliyle çenesini sıktığı babayı çocuklarının gözü önünde tokatladı. Yanındaki bir başkası da babanın üzerine yürüdü. Babanın güvenlik kamerası görüntüleriyle polise gidip kendisine şiddet uygulayan sürücüden şikayetçi olacağı belirtildi.